Eyleme geçmesi için zihnin canlandırmış olması lazım. Zihin canlandırırsa kimyasal salgılarla, duyguyla sizi harekete geçirir. Eğer zihninizde canlandıramıyorsanız o uygun değil. Peki zihninizde canlandırdınız, sonra başka bir step'e daha bakın. Canlandırdığınız bir şey, hissiyat çok önemli bir şey. Karnınızda ve bağırsaklarınızda bir sıkışma, bir rahatsızlık yaratmaya başlıyorsa, canlandırmış olmanıza rağmen devam ettirmeyin. O iyi ve hayırlı bir şey değil sizin için. Canlandırdığınız şey sizi heyecanlandırıyor, böyle bir hissiyatlar yaratıyorsa eğer doğru yoldasınız. Bu da bunun bir check-up'ı esasında çok önemli. Çünkü her canlandırdığınız yaşamınıza iyi olacak diye bir şey yok. Yani belki yaşamınızda kendinize şirket kurmakla ilgili hayaller kurarsınız. Şirketinizi gözlemlersiniz, şirketin kurulduğunu düşünürsünüz. Oraya gidişinizi, gelişinizi, fatura kesişlerinizi, her şeylerinizi. Ama belki de kabusa dönüşecektir. O yüzden sizi bir şey içsel olaraktan rahatsız ediyorsa orada, o da doğru olmayabilir. Hissiyat beyinle ilgili bir şey değildir. İçsel bir şeydir ve çok önemlidir. Peki ben bir şeyi canlandıramıyorum. Acaba canlandırmanın da bir yolu var mıdır? Belki şu an orada değilim. Tabii ki var. E, ne yapacaksınız? Oralarda olmanız lazım. Yani neyi yaşamak istiyorsanız oralara gideceksiniz. O mekanlarda bulunacaksınız. O insanlarla konuşacaksınız. Onların filmlerini görmeye başlayacaksınız. Çünkü zihin bilmediği bir şeyi, e, yaşamadığı bir şeyi, görmediği bir şeyi canlandırması mümkün değil. O yüzden siz o mekanlara ne kadar çok giderseniz, ne kadar çok o insanların olduğu yerlerde oluşmaya başlarsanız, bulunmaya başlarsanız o zaman zihnin canlandırma kapasitesi artar. Ama o bulunduğunuz mekanlarda içinizden bir şey yok ya burası bana uygun değil, ben bunu çok sevmedim esasında, bu insanları da çok sevmedim diyorsa orada bir şeyi check etmeniz, kontrol etmeniz lazım. Kendinize hak görmediğiniz için mi yoksa çok yaşamla ilgili negatif olduğunuz için mi? Eğer farkındalık bilinci içindeyseniz onu fark edersiniz. Yani ben bunu kendimi daha hazır hissetmiyorum, ben daha buralarda değilim mi konusu mu bu? Yoksa sizdeki negatifliğin ve hiçbir şeyi beğenmemenin yaratmış olduğu bir duygu mu? İkisini de fark etmeniz lazım. Hiçbiri birbirinden kötü ya da iyi değil. Sadece farkında olmamak kötü olduğuna göre bunu fark ettiğinizde ya negatif olan o yanınızı geliştirip denge haline getirirsiniz. Kendinize hak görmediğiniz olan bir şeyi çok iyi gözlemleyerek, çok iyi gözlem yaparak gerçekten doğruyu görürsünüz. Belki de hak etmediğiniz bir şeydir ya da size uygun bir şey de olmayabilir. Ya da gerçekten elimine edersiniz bazı uygun olmayan şeyleri. Benim aile yapım yıllardan beri hep söylemişlerdir. Bir adam zenginse kesin çalmıştır.
Çünkü benim babam emekli adamdı. Yani bir insanın parası olamaz yani. Babam otuz beş yıl çalıştı yani. Yani bir adamın parası varsa kesin çalmıştır. Yani onların öyle bir <laughs> dünyası var. E şimdi e ben de hırsız olmadığıma göre zengin olmam imkansız. Bu bir şartlanma olur zihinde. Bir, bir kodlama esasında bu. Ve bu kodlama sende olduğu sürece kendini oraya uygun bulmazsın. Peki bu doğru bir şey mi? Değil. Hiç de değil hem de. Ve eğer sen o kodlamadan tamamıyla özgürleşirsen, ne demek özgürleşmek? Farkında olarak tamamıyla gözlemlediğinde, şu anda bunu fark ettiğinde gülersin yani. Ve kodlama kendini sıfırlar. Sonra sen o gözlemlemenle zihninde yeni bir kod yazmış olursun. Hayır. Fakir ve zengin arasında böyle bir durum yok. Fakirlerde de kötü insanlar var. Az kazananlarda da kötü insanlar var. Zenginlerde de kötü insanlar var. Ama zenginlerde de çok iyi insanlar var. Fakirlerde olduğu gibi. Bu bir insan dersin yani. Her yerde aynı şey olabilir. Bu sizi başka bir olgunluğa götürür. O zaman sizin önünüzdeki o bariyer, hak etmediğiniz gibi gözüken bariyer ortadan kalkmış olur. Sadece gözlemleyerek. Bir şey yapmanıza gerek yok esasında. Yani bu çok önemli bir şey.